Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fatihati, Fatiha suresi Mekkiyetün, hicretten evvel nazil olmuştur. Seb'u ayatin, 7 ayettir. Fatiha suresinin 7 ayet olması icmaidir imamlarımız arasında. Ama 7 ayetin, Fatiha'nın 7 ayetinin hangileri olduğu hususunda ihtilaf vardır. Şafilere göre Besmele Fatiha'nın bir ayetidir. Fatiha'nın son ayeti de Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn'dir. Hanefilere göre ise Besmele Fatiha'dan bir ayet değildir. Fasıla için gelmiştir. Son ayet-i kerime de gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn'dir. Yani sıratallezîne'den sonrasını Hanefiler iki ayet kabul ederek yine Fatiha'nın 7 ayet olmasını kabul etmişlerdir. Bil besmeleti, besmele ile birlikte 7 ayettir. İnkânet minha, eğer besmele Fatiha'dan kabul edilirse, Şafilerin yaptığı gibi ve sâbi'atu 7. ayet-i kerime olur. Sıratallezîne ila ahirihi sonuna kadar okunur. Bir ayet sayılır. Yani 7. ayet sıratallezîne'den sonuna kadar olur. Ve in lem tekun minha, eğer besmele Fatiha'nın ayetlerinden değilse Hanefilerin söyledikleri gibi fessâbi'atu 7. ayet-i kerime gayril mağdubi aleyhim veleddâlîn ayet olur ila ahiriha sonuna kadar. Yani her iki mezhebe göre de Fatiha'nın ayet sayısı 7'dir. Ve yukadderu fi evveliha, surenin evveline takdir edilir. Gulü, gulü sözü takdir edilir. Yani gulü elhamdülillahi rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyâke na'budu diye devam eder. Başında takdiri bir gulü vardır. Niçin? Liyekûne mâ kable iyyâke na'budu. İyyâke na'budu'dan öncesi olsun diye, ne olsun diye? Münasiben lehu. Sonrasına, yani İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'ine münasip olsun diye gulu takdiri vardır. Nasıl yani? İlk üç ayet-i kerime Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. Bu üç ayet-i kerime kulların sözü değil gibi duruyor. İyyâke na'budu ve aşağısına baktığımızda burası da kulların Mevla'ya ilticası gibi duruyor. Ama ilk başa gulu takdiri yaparsak ilk üç cümlede, ilk üç ayet-i kerimede kulların sözü gibi olur ve İyyâke na'budu'ya münasip olur. Onun için gulu takdir edilir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şeriften çıkarılmıştır bu. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir hadisi kutsi'de Allah Celle Celaluhu'nun Ben Fatiha'yı kulumla kendi aramda ikiye böldüm diye uzun bir hadis-i şerif vardır rivayeti. İşte o rivayetten çıkmıştır bu tefsirde. Bi kevniha münasiben lehu iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'ine öncesi münasip olsun diye takdir edilir. Bi kevniha olması ile min mekulul ibadi kulların sözünden olmasıyla birlikte. Yani öncesi de sonrası da kulların sözü. Ama ilk başta gulu takdiri yapılırsa hepsi ne olur? Birbirine münasip olur. Elhamdülillahi. Bütün hamdler Allah'adır. Bu nedir? Cümletün haberiyetün. Bu cümle ihbari bir cümledir. Guside biha bu cümleyle kastedilmiştir. Es-senâ'u övmek kastedilmiştir. Alallahi Allah'ı övmek kastedilmiştir. Bi mazmuniha bu cümlenin içeriğiyle, mazmunuyla birlikte Allah'ı övmek kastedilmiştir. Neye binaen? Ala ennehu teala malikun li cemi'il hamdi. Allah Celle Celaluhu'nun bütün hamdlere malik olmasına binaen Allah'ı övmek. Bu hamdler de kimden? Minel halqi. Mahlukattan bütün hamdlere Allah'ın malik olmasına binaen Allah'ı övmüştür bu ayet-i kerime. Ev ya da ennehu teala müstehakkun oluyor. Yani maliküne gidiyor. Müstehakkun, Allah Teala müstehaktır. Neye? Li'en yahmeduhu, kullarının o Allah'ı hamd etmesine Allah müstehaktır manasında Allah'a övgü, sena içerir bu ayet-i kerime. Vallahu, Allah lafzı alemun, alemdir, özel isimdir. Alel ma'budu bi hakkin, mabudu bi hak olan, hak olarak ibadet edilen Allah'ın özel ismidir. Rabbil alemine, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Ey maliki cemi'il halqi, bütün mahlukatın sahibi olan Allah. O mahlukat da nelerdendir? Minel insi vel cinni vel melaiketi ve devabbi. Minel insi, insanların maliki, vel cinni, cinlerin maliki, vel melaiketi, meleklerin maliki, ve devabbi, hayvanların maliki ve gayrihim, bu dört sınıfın dışındaki mahlukatın maliki olan Allah'a hamdolsun. Ve küllün minha, bunlardan her biri için, yani insanlık, cinler, melekler, hayvanlar her biri için yutlaku kullanılır, aleyhi bunlara alemun, alem lafzı kullanılır. Yugalu denilir ki alemül insi ve alemül cinni ila gayri zalik, alemül ins, alemül cin ve buna benzer kullanımlar olur.
Ve gallebe taglib edilmiştir, galip getirilmiştir. Fi cem'ihi kelimenin cemi olması hususunda, alem kelimesinin cemiliğinde bil ya'i ve nuni, ya ve nunla cemilenmesi hususunda taglib edilmiştir, galip getirilmiştir. Kim? Ülil ilmi, ilim sahipleri, ala gayrihim, diğerlerinin üzerine taglib edilerek alem kelimesi vavla nunla, ya ile nunla ne olmuştur? Cemilenmiştir. Arkadaşlar malumunuz vavla nunla, ref halinde vavla nunla, nasb ve cer halinde ya ile nunla cemilenmek ilim sahiplerinin cemilenme şeklidir. Alem kelimesinin içerisinde de ilim sahipleri olduğu gibi ilim sahibi olmayan, akıl sahibi olmayanlar da vardır. Ama taglib sanatı uygulanmış ve akıl sahibi olanlar akıl sahibi olmayanlara taglib edilerek vavla nunla, ya ile nunla cemilenmişlerdir. Ve huve bu alem kelimesi minel alameti, alamet kökünden türetilmiştir. Pekala bunun manası nedir? Liennehu çünkü alem alametün alamettir, işarettir. Ala mucidihi onu icat edene, onu yaratana işarettir. Er-Rahmanir-Rahim, Rahman ve Rahim olan Allah'a. Ey zir rahmeti, rahmet sahibi olan Allah'a. Ve hiye, rahmet ne demektir? İradetül hayri, hayrı istemek, li ehlihi, ehli için. Ehli için hayrı istemek rahmettir. Öyle Allah ki Maliki yevmiddin, din gününün sahibi, ey el cezai, ceza gününün, hesap gününün sahibi olan Allah. Ve huve bu hesap günü de nedir? Yevmül kıyameti, kıyamet günüdür. Ve hussa biz zikri, zikredilerek hususi kılındı. Li'ennehu mülk kelimesi, li'ennehu çünkü la mülke hiçbir mülk yoktur zahiran, zahir olarak, galip olarak, fihi o günde, li ahadin hiç kimseye galip olan bir mülk yoktur. İlla lillahi teala yalnız Allah'ın mülkü vardır. Onun için Maliki yevmiddin diyerek din gününün malikliğini, din gününün sahipliğini Allah kendine ne olmuştur? Sıfat olarak almıştır. Pekala buna delilimiz var mıdır? Vardır. Bir delili limenil mülkül yevm. Bu ayet-i kerime bugün mülk kimindir? Lillahi Allah'ındır. Ve men her kim gare'e okursa Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Meliki yevmiddin. Her kim böyle okursa, kıraatlerdendir. Melik diye okursa femanahu, onun manası nedir? Malikül emri, bütün işleri, küllihi, bütün işlerin sahibi, fi yevmil kıyameti, kıyamet günündeki var olan bütün işlerin sahibi manasında Allah'ın sıfatı olur. Ev ya da hüve, Allah Celle Celaluhu mevsufun melik kelimesiyle bizalike melik kelimesiyle sıfatlanmıştır. Daimen, devamlı bir şekilde melik kelimesiyle sıfatlanmıştır. Ne diye? Nasıl? Ke gafiri zembi, günahları affeden manasında sıfatlandığı gibi. Yani Allah'ın daimi sıfatlarından olmuştur Meliki yevmiddin diye. Fesahha, sahih olmuştur. Vuku'uhu, bu melik kelimesinin vaki olması, sıfaten, sıfat olarak, li marifetin, marife bir kelimeye sıfat olarak gelmesi, elhamdülillahi'deki lillahiye marife olan kelimeye sıfat olarak gelmesi sahih olmuştur. Burada açıklama yapmıyor müfessir hazretleri. Marifeye sıfat olarak gelmesinin sahih olması şu manadadır. Elhamdülillahi de lillahi lafzı, Allah lafzı marifedir. Marifeye gelen sıfatların da marife olması şartı vardır. Melik kelimesi nekra gibi dursa da izafetten marifelik kazanmıştır. İzafetten kazandığı marifelikle birlikte marife olan Allah, Allah lafzına sıfat olması uygun olmuştur, sahih olmuştur.